Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu Aleyküm. Kıymetli kardeşlerim, bir tecvid dersinde daha beraberiz. Bundan önceki dersimizde iklabı görmüş idik. Nun-u sakinin ba harfine uğraması durumunda nun-u sakinin halis mime çevrilerek okunuşunu tarif etmiştik. İhfa-i şefevi de buna çok benziyor dedik. Şimdi İhfa-i şefeviyi okuyacağız. Peşinden de hem iklab hem de İhfa-i şefevi uygulamalarını aktarmaya gayret edeceğim. Sakin mim ile harekeli ba harfleri bir araya peş peşe geldiklerinde, yani önce sakin mim peşinden de harekeli ba harfi geldiğinde ihfa-i şefeviye yapılır. Bu uygulamada ba harfine geçmeden önce mim harfinin sesi genizde güzel bir name ile akıtılır. Yani mim harfini sıfatı olan gunne ile beraber 1,5 elif miktarı veya 2 hareke miktarı diye tabir edilen miktarda tutarız, devam ettiririz. Sonra sesi kesmeden ba harfini telaffuz ederiz. Yani şeddeliymiş gibi. Şeddeliymiş gibi diyoruz. Neden? Çünkü şeddeli olsa iki tane mim veya iki tane ba okumamız gerekiyor. Ama şeddeliyken harfi nasıl ki sesi kesmeden iki kere okuyoruz. Burada da mimin sesi biter bitmez ba'yı telaffuz ediyoruz. Yani arada bir boşluk olmuyor. Ba harfi ile tilavete devam edilir. Örnekleri uzman eşliğinde inceleyiniz ve okuyunuz. Şimdi beraber bakıp yapmaya gayret edelim. Haydi bismillah. Şimdi normalde nasıl okuyoruz biz burayı? Rabbuhum bizembihim. İklabı görmüştük ya. Bakın burada iklabı yaptım. Bizembihim. Şimdi iklapta ne yapıyorduk arkadaşlar? Nun'u mime çeviriyorduk değil mi? Bizem diye. Şimdi burada nun yok artık. Zaten direkt mim var. Yani şurada çevirmeden sonra yaptığımız okumayı burada direkt yapıyoruz. Çünkü burada nun'u mime çevirmiyoruz. Zaten cezimli yani sakin mim var. Şurada nun'u mime dönüştürüp mim gibi okuyup ba'ya geçiş yapıyorduk. Burada direkt mim zaten. Rabbuhum bi hum bi hum bi şeklinde. Tamam. Mimin sesini genzimizde bir miktar belli edip akıtıp sesi kesmeden mimle ba'yı birbirinden ayırmadan, zaten ikisinin de çıkış yeri aynı.
Her iki harfte dudaktan çıkış yapılıyor. Dudakta oluşuyor sesi. Mim biraz daha hafif bir baskıyla, dudaklar hafifçe kapatılarak ve dudağın birazcık daha iç yüzüyle, hani birazcık, çok değil. Ba harfi ise biraz daha sert bir kapanış ve dudağın dışa yakın tarafıyla diyelim ki. Ama yani bu çok bariz değil. Arada hani yarım santim, bir santim mesafe yok. Belki bir milim, belki yarım milim, hani ölçü olarak söyleyecek olsak çıkış yerleri. Ba'da biraz daha baskılı oluyor, dudaklar sıkı. Mim'de biraz daha hafif oluyor. Ha, bunu dudaklar hafif aralıklı olacak şeklinde tarif edenler var. Ama o tarife biz katılmıyoruz. Dudaklar kapalı olacak. Rabbuhum bi hum bi Rabbuhum bi zembihim Rabbuhum bi zembihim em bihi cinne. Duruşta bunu H gibi okuyorduk değil mi? Em bihi cinne. Neymiş bunun adı? İhfai şefevi. Sakin mim harfinden sonra harekeli ba harfi gelirse mimle ba'yı birbirinden ayırmadan mimi genzimizde biraz akıttıktan sonra ba harfine geçiş yaparak okuyoruz. Ateynakum bi kum bi kum bi ateynakum bi kuvve. Sakın burada ihfa yapmayın. Burada nunu vava katmıyoruz çünkü vav şeddeli okuyoruz. Bi kuvve gibi olmasın. Bi kuvve kum bi kuvve. Evet, telefonun sesi geldi mi bilmiyorum. Fatih kardeşim arıyor. Muhtemelen kapıda, kapıyı açıp geleyim. Evet, nerede kalmıştık? Ve lestüm bi tüm bi tüm bi ve lestüm bi ahidih ve beddelnâhum bi hum bi hum bi cenneteyhim. Burası da idgam misleyn meal gunne değil mi? Burası ihfai şefevi. Ve Bellahum bi cenneteyhim termihim bihicara. Bakın hepimizin bildiği bir yer. Ama belki de çoğumuzun yapmadığı bir tecvid kaidesi değil mi? Termihim bihicara diye okuyoruz burayı biz. Ama okumamız gereken şekli him bi, him bi, termihim bihicara, termihim bihicara. Ayırmayacağız. Mimin sesini bir miktar bekletip sonra bi'yi telaffuz edeceğiz. Him bi, him bi olmayacak. Him bi olmayacak. Him bi, him bi, him bi, termihim bihicara şeklinde. Ve yudafu aleyhim bi aniye him bi, him bi, aleyhim bi aniye ve ye'murukum bi. Zaten buradaki okuma taktiğini, tekniğini bundan önceki iklapta tarif etmiştik. Orada mime dönüştürüp ba ile buluşturuyorduk zaten. Burada hazır mimi ba ile buluşturuyoruz. Dolayısıyla telaffuz uygulama şekli aslında aynı. Yazı da farklı. Ve ye'murukum bil fahşâ kum bi kum bi kum bi şeklinde okumaya gayret edeceğiz. Evet. Feyushitekum bi'azab kum bi'azab min diyarihim. Şurada ne yaptık? İhfa. Sadece ihfa diyoruz buna, değil mi? Diyarihim bi ihfa-i şefevi. Min diyarihim bi gayri hakk em bi zahirin minel kavl. Em bi derken ihfa-i şefevi, rimmi derken idgam meal gunne. Yemnu harflerinden mim gelmiş tenvinden sonra. Huzu ma Ateynakum bi kuvve kum bi kuvve kum bi kuvve şeklinde telaffuz etmeye gayret edeceğiz. وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ. Burada mimin izharı var. Burada mim ba'ya uğramış. Ne var? İhfai şefevi. Hum bi, hum bi. Vettebe'athum zürriyetuhum bi iman. Ve la te'kulû emvâlekum beynekum kum be kum be kum be emvâlekum beynekum İnnehu alimun bizâtis sudur. İdgam misleyn meal gunne. Burada tenvinin nunu harekeli ba'ya uğradı. Ne yaptık? İklab yaptık. Ve fî zâlikum belâun min rabbikum. Sakin mim harekeli ba'ya uğramış, ihfai şefevi yaptık. Tenvin yemnu harflerinden mime uğramış, idgam meal gunne yaptık. Sakin nun ra'ya uğramış, idgam bila gunne yaptık. Çok şükür. Şimdi diğerlerine bakalım. Hikmetun baligatun fema tuğnin nuzur. Hikmetun ba tun ba tun fe tun fe ninnu ninnu. İhfai şefevi değil burası, dikkat edin. Tenvinin nunu ba'ya uğradı, mime çevirdik ama bu iklab. Burada ihfa, burada idgam-ı misleyn meal gunne. Ve nebbihum ennel mâ'e kısmetun beynehum.
İdgam misleyn meal gunne iklab diye uygulamaları da bu şekilde birlikte okumuş olalım. Rabbim muvaffak eylesin. Allah'ım sa'yinizi meşgul eylesin. Evet, bir derste bu ikinci arama. Bu dersi hazırlamaya öğleden önce başladım. Ama sağ olsun öğleden sonra bir kardeşimiz geldi. Yaklaşık ikindiye kadar beraber vakit geçirdik. İkindiden sonra dersin başına oturdum. Şimdi az önce yine bir başka kardeşimiz geldi. Eksik olmasınlar. Bunu şikayet anlamında söylemiyorum. Ama Allah'a çok şükür şimdi hızlandırılmış bir vaziyette bitirdim. Montajını inşallah yetiştirebilecek miyim şimdi bilmiyorum. Diğer kardeşimizde biraz işlerimiz var. Dua edin. Rabbim bizleri bu yolda istihdam eylesin, hadim eylesin razı olduğu şekilde. Bizleri birbirimizden, cümlemizi Efendimiz'den ayırmasın dünyada ve ahirette. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.